Baş başa kaldı.
Bayan mimik.
Gülmüyorum.
Baksana full mimik fışkırıyor kızdan ya.
Buna yıllarca demiş, Serenay'a demişler ki yıllarca sen bir şey olamazsın, bir şey olamazsın demişler.
Allah vermiş, ne yapacak?
O da mimik olmuş. Mimik, mimik.
Sen direkt doğuştan palyaço olarak doğmuşsun bence.
Aa hayırdır, sizde böyle 2 gündür bir palyanço falan gidiyor.
Gerçekten.
Dün Ecem falan da diyor hayırdır.
E sen bize yürüyorsun, sen görünüm olarak direkt palyaçosun zaten.
Palyaço bir kere doğru okunuşunu yap, ondan sonra karşıma gel.
Sen her kelimeyi doğru kullanıyorsun zaten, bana imla kılavuzu olarak gelme.
Palyanço değil. Fela.
Dur yerinde.
Fela.
Ne fela?
Peki.
Anca peki dersin zaten, sus otur.
Fela.
Bunu al burnuna tak. Böyle sana yakışır.
Senin beynin lens mi?
Al.
6 million ways to die. Choose one.
Yani parçalı bulutlu, böyle Balkanlardan geliyor soğuk hava kütleleri. Bir böyle bulut bulut ama bir gün şimşek olacağım, çarpacağım. O zaman rahmet, yağmurla beraber buralar yeşerecek bakalım. Bulutun da artık 200'ünü görmüş oldum. Bu 300, 500 devam edecek gibi geliyor. Hani 300-500 yapa yapa dışarıdaki eğlence hayatını geride bırakmadan göndermek istiyoruz.
Smoke weed every day.